Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, kıymetli kardeşlerim, Kur'an'da Kader serisinin bu son sohbetinde oldukça kritik bir soruya cevap aramaya çalışacağız inşallah. İşleyen Kader programının bir gereği olarak insanlar kimin daha güzel iş yapacağı anlaşılsın, belli olsun diye muhtelif şekillerde deneniyor, yıpratıcı imtihanlardan geçiriliyor. Tamam. Ölümün ve hayatın yaratılma gayesi de bu zaten. Ancak insanın aklına ister istemez şöyle bir soru takılabiliyor. Kimin hangi imtihanla deneneceğine nasıl karar veriliyor? Yani imtihan konuları insanlar arasında dağıtılırken tamamen rastgele mi paylaştırılıyor? Yoksa bunun herkes için geçerli objektif kriterleri var mıdır? Her konuda inanılmaz prensipli davranan Rabbimiz bu konuda da kimsenin itiraz edemeyeceği yasalar koymuş mudur? Şayet bu sorunun cevabını bulabilirsek, yani imtihan konularının insanlar arasında ne şekilde dağıtıldığının sistemini çözebilirsek, başımıza gelecek olan imtihan konularına, musibet, sıkıntı ve dertlere karşı hazırlıklı olmak ve hatta tedbir alarak onları engellemek adına bir şeyler yapmak imkanımız da olabilir. Allahü Teala hiç kimsenin cehenneme gitmesini istemeyeceğine göre insanoğlunun imtihanlarını kaybetmelerini değil de kazanmalarını istiyordur herhalde, öyle değil mi? O halde bunu sağlamak ve kullarının işlerini kolaylaştırmak adına gerekli ikaz ve uyarıları, yardım ve yönlendirmeleri de mutlaka yapmış olmalıdır Kur'an-ı Kerim'de. Akıllı biri niye sürekli olarak Kur'an okumalıdır diyoruz biliyor musunuz? Kurtuluşa giden yol ve gereken tüm uyarılar orada yer almaktadır da onun için. Bu konuyla ilgili söyleyeceklerimizi iki önemli ayet üzerine inşa etmek mümkündür. Bunlardan ilki Hadid suresinin 22. ayetidir. Ma esabe min musibetin fil ardı ve la fi enfusikum illa fi kitabin min qabli en nebra'aha inne zâlike alallahi yesir. Yeryüzünde ve kendi nefislerinizde başınıza gelen hiçbir musibet yoktur ki biz onu özgün bir şekilde yaratmadan önce bir kitapta yazılı olmasın. Kuşkusuz bu Allah'a göre kolaydır. Bu ayet başımıza gelen musibetlerin iki aynı ana kaynağına işaret ederek başlıyor. Yeryüzü ve kendi nefislerimiz. Bu iki ana kaynaktan başınıza gelen tüm musibetler için biz o musibetleri henüz yaratmamışken mutlaka bir kayıt oluştururuz diyor Allahü Teala. Ne demek bu? Yani o musibetler henüz yaratılmamışken o musibetlerin oluşum yasa ve kurallarıyla ilgili kanunları oluşturur ve netleştiririz. O yasaları veya bizzat bu iki kaynaktan başa gelecek olan musibetlerin kendilerini yazılı bir hale getiririz.
Kimin başına hangi kaynaktan neyin nasıl geleceğine karar veririz. Karar vermekle de kalmaz, bunları yazılı bir hale getiririz ki bu konuda ne kadar tutarlı ve prensipli olduğumuz bilinsin. Üstelik bu bizim için öyle zor bir iş falan da değildir. Bu ayet musibetlerin kaynağı ve ne zaman yazıldığıyla ilgili bir bilgi veriyor ama oluşum sebepleri hakkında bilgi vermiyor. Onu da bu ayetin müteşabihi, yani benzeşeni olan ve aynı kelimelerle başlayıp aynı konuyu işleyen Şura suresinin 30. ayetinden öğrenebiliyoruz. وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ اَيْد۪يكُمْ وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ. Başınıza gelen her şey ellerinizle yaptığınıza karşılıktır. Allah birçoğunu da affeder. Demek ki neymiş? Başımıza gelen her şey kendi ellerimizle yaptıklarımız yüzünden oluyormuş. Sebep bizmişiz. Sürekli olarak bizim yapıp ettiğimizle oluşumuna sebebiyet verdiğimiz şeyler geliyormuş başımıza. Hani sahabilerden bazıları Uhud Savaşı'nda yaşanan sıkıntılardan sonra enna hâzâ demişlerdi ya. Bu da nereden geldi şimdi başımıza? Allahü Teala da onlara kısa ve net bir cevap vermişti. Huve min indi enfusikum. O sizin yüzünüzden oldu. Yani sizin yaptığınız hatalar ve yanlış işleriniz yüzünden. Allah'ın ezeli bir takdiri ve yazgısı sebebiyle değil. Bu iki ayeti birlikte düşününce şöyle bir durum çıkıyor ortaya. Yeryüzünde ve kendi nefislerimizde meydana gelen tüm musibetler mutlaka yaptıklarımız sebebiyle geliyormuş başımıza. Ve bu musibetler henüz yaratılmadan önce bir kitaba kaydediliyor, oluşması için gerekli kural ve kaidelerde yazılı bir hale getiriliyormuş. Daha hiç kimse yokken, yani ezelde, kimsenin kendi elleriyle yapmış olduğu bir hata da yokken, bu sebeple yazıldığı söylenen musibetlerin ta o zaman yazılmış olması pek mümkün görülmüyor. Anlaşılan o ki, başa gelen musibetler insan dünyada yaşarken ve yapıp ettiklerine bakılarak ve bu sebeple yazılıyor ve takdir ediliyormuş. İyi haberse Rabbimizin hak edilen musibetlerden birçoğunu affediyor olması. Yani kendi ellerimizle yaptıklarımız sebebiyle hak ettiğimiz musibetler o kadar çokmuş ki şayet Allahu Teala onların tamamını başımıza getirmeye kalksa işimiz çok zor olurmuş. Neyse ki Rabbimiz onların birçoğunu bağışlıyor ve insanın başına bir musibet olarak göndermiyormuş. İnsan ise çok nankör bir varlıktı. Yaptığı hataların ne kadar çok olduğunu unutuyor ve başına gelen az sayıda musibet için mızırdanıp duruyordu. Başına gelen kötülükleri engellemek istiyordu ama o kötülükleri çağıran kötü işleri terk etmeye pek yanaşmıyordu. Bunun yerine durmadan mazeretler üretiyor ve kaderi suçluyordu.
Yeri gelmişken ve bu vesileyle imtihan konuları arasında insanın hak ettikleri dışında Allahü Teala tarafından re'sen takdir edilen imtihan konuları var mıdır sorusuna da bu ayet bağlamında bir cevap vermeye çalışalım. Allahü Teala insanın henüz denenmediği ve ancak mutlaka denenmesi gereken bir takım konularda böyle bir takdirde bulunuyor olabilir mi tam olarak bilemiyorum. Ama şöyle düşünebiliriz pekala. Bir kenarda hak edilmiş olmasına rağmen bağışlanmış ve musibet olarak insana isabet etmemiş imtihan konuları dağ gibi dururken ne diye re'sen bir takdir yapılsın ki? O külliyatın arasından seçilen deneme konuları da kullanılabilir pekala. Sevgili kardeşlerim, insanın başına gelenler kendi elleriyle yaptıkları sebebiyle geldiği gibi toplumların başına gelenler de aynen öyledir. Çünkü Allah bir topluma verdiği nimetleri onlar kendilerinde olanları değiştirmedikçe değiştirmez. Onlar Allah'a tevbe edip dururken Allah onlara asla azap etmez. Senin Rabbin halkları salih ve ıslah edici kimseler oldukları halde memleketleri zulmederek hiçbir şekilde helak etmez zaten. Hatta o belki geri dönerler, belki vazgeçerler diye insanların yaptıklarının sonuçlarından bir kısmını da onlara tattırmaktadır. Öte yandan her toplumun bir eceli vardı ve ecelleri gelince onu ne bir an erteleyebilirler ne de bir an öne çekebilirlerdi. Nitekim o toplumlardan her birini günahları sebebiyle suçüstü yakaladık diyordu Allahu Teala. Kiminin üzerine taşlar savuran rüzgarlar gönderdik. Kimini korkunç bir ses yakaladı. Kimini yerin dibine geçirdik. Kimini de suda boğduk. Allah onlara zulmetmiyordu. Asıl onlar kendilerine yazık ediyorlardı. Bu toplumlar büyük bir azaba uğruyorlardı ve sebep hiç değişmiyordu. Bi zunubihim, yani günahları yüzünden. Mimma hatiatihim, kendi hataları sebebiyle. Bima kesebet eydin nas, insanların kendi elleriyle yaptıkları şeyler sebebiyle veya bima gaddemet eydihim, önceden elleriyle işlediklerinin bir karşılığı olarak. Açıkça görüleceği gibi azaba giden yolun başlangıcı insanın kendi elleriyle yapıp ettikleri, sonuç ise büyük bir helak olmuş her zaman. O zaman şunu aklımızdan hiç çıkartmayalım dostlar. Allahü Teala'nın sürekli olarak uygulaya geldiği kanunlarında, yani sünnetullah'ta bir değişiklik ve bir bozulma asla mümkün olmadığına göre, aynı şeyleri yaptığımız takdirde bizim de başımıza aynı şeyler gelecektir. Halbuki Allahü Teala kullarına karşı çok ikramperver ve çok merhametlidir. Onlara ne diye azap etmek istesin ki? Üstelik bir de kendine merhametli olmayı bir prensip olarak yazmışken. Selamun aleykum ketebe rabbukum ala nefsihir rahme. Selam olsun size. Rabbiniz bol bol ikramda bulunmayı kendine görev olarak yazmıştır. En'am suresi 54. ayet.
Ma yef'alullahu bi'azabikum in şekertum ve amentum ve kânallahu şakiran alîmâ. Eğer inanıp güvenmiş olarak görevlerinizi yerine getirirseniz Allah size ne diye azap etsin ki? Allah her iyiliğin karşılığını veren ve her şeyi bilendir. Nisa suresi 147. ayet. Allahü Teala merhametli olmayı kendine farz kılmış, şükredenlere ve kendisine inanıp güvenenlere asla azap etmeyeceğini deklare etmiştir. Demek ki onun amacı kullarına zorluk çıkartmak, onları bir takım sıkıntı ve belalara duçar kılarak onlar için musibetler üretmek değilmiş. Zaten buna da gerek yok. İnsanın yaşadığı şu dünya, içinde bulunduğu sistem ve sahip olduğu bedeni yeterince musibet üretme potansiyeline sahip zaten. İnsanoğlu kendi yapıp ettikleriyle bu potansiyeli sürekli olarak tetikliyor ve devreye sokuyor. Başına olmadık şeylerin gelmesine de bizzat kendisi sebebiyet veriyor. Bu noktada Allahu Teala'yı suçlamaya kalkmak büyük bir haksızlık olsa gerektir. Tamam, musibetlerin insanın başına gelişi sonuç itibariyle Allah'ın müsaadesiyle olmaktadır. Ama musibetlerin bizatihi kendisi insan kaynaklıdır ve bizzat insanın yaptıkları sebebiyle oluşmaktadır. Ma esabe min musibetin illa biiznillah. Hiçbir musibet Allah'ın izni, müsaadesi, onayı olmadan meydana gelmez. Tegabun suresi 11. ayet. Peki Allahü Teala insanoğlunun yapıp ettikleri şeyler sebebiyle hak ettiği için başına geleceğini bildiği ve hatta musibet kaydı olarak bizzat kendisinin yazdığı ve zamanı gelince de ya bağışladığı veya oluşmasına müsaade ettiği musibetlerin daha oluşmadan önce engellenmesi adına insanoğluna bir yol göstermiş, bir imkan sunmuş mudur acaba? Eğer böyle bir durum söz konusu ise bırakın Allahü Teala'nın ta ezelde yazdığı bir takım kaderler sebebiyle musibetlerin müsebbibi olmasını, insanın başına yeter ki bir şey gelmesin diye çaba sarf ettiği, yol yordam gösterdiği bile düşünülebilir. Bu konu özelinde Kur'an-ı Kerim'de bir araştırma yapıldığında Allahü Teala'nın musibetleri def etmek adına insanoğluna yol gösterdiği ve tespit edebildiğimiz kadarıyla bunu da üç şekilde yaptığı görülmektedir. Bunlardan ilki, dinin aslında var olan tüm emir ve yasaklar vasıtasıyla musibetlerin def edilmesidir ki en önemli ve en net netice veren yöntem budur. Örneğin aleni zinanın cezası zina eden erkeğe ve kadına aleni olarak yani şahitlerin huzurunda 100 sopa vurulmasıdır. Bu ceza işlenen suça uygun, caydırıcı bir cezadır ve bu cezayı Kur'an'da bahsedildiği şekliyle uygulayan toplumlarda zinanın alenileşmesinin önü kesilecek ve zina sebebiyle başa gelebilecek pek çok musibet kendiliğinden def edilmiş olacaktır. Keza içkinin her türlüsünün haram olduğuna inanan ve bundan gerektiği gibi sakınan bir toplum, içki belasının sebep olduğu binlerce, binlerce musibetten doğal olarak korunmuş olacaktır.
İkincisi ise Allah'tan gelecek doğrudan bir yardımla başa gelen bir musibetin savuşturulmasıdır. Örneğin Bedir Savaşı'nda düşmandan sayıca çok az olan müminlerin gözlerine Allah tarafından düşmanın sayısı daha az gösterilmiş ve böylelikle savaş için gereken moral desteği sağlanmıştır. Ayrıca 5000 melekle doğrudan gönderilen destek büyük bir zaferin kazanılmasına sebep olmuştur. Diğer bir örnekse Hızır Aleyhisselam kıssasında karşımıza çıkmaktadır. Allahü Teala tarafından bir elçi gönderilerek işleyen kader programının musibet üretme potansiyeline direkt olarak müdahale edildiği ve ihtiyaç duyulan yardımın da bu şekilde sağlandığı görülmektedir. Ve son olarak üçüncüsü de Kur'an'da bahsedilen ve detayları anlatılan bir takım mekanizmalarla musibetlerin def edilmesidir ki ana başlıklar halinde saymak gerekirse bunlar salih amel sahibi olmak, takvalı bir hayat tarzı benimsemek, Allahü Teala'ya hakkıyla tevekkül etmek, muhsinlerden olmak, zekat ve sadaka vermek, dua etmek, sabırlı olmak, yani sırat-ı mustakim üzere bir yol üzerinde hiç duruşunu bozmadan devam etmek. Bu konuların her birini Kur'an'da yer alan örnek ve ayetleriyle beraber mustakil sohbet konusu olarak işlemiş ve musibetleri def etmedeki muazzam rollerine dikkat çekmeye çalışmıştık. Bakın yüce yaratıcı Nahl suresinin 97. ayetinde ne buyuruyor? Men amile salihan min zekerin ev unsa ve huve mu'minun felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Erkek veya kadın mümin olarak kim iyi amel işlerse ona mutlaka güzel bir hayat yaşatırız ve mükafatlarını elbette yapmakta olduklarının en güzeliyle veririz. Erkek veya kadın olsun, mümin olduğu halde inanarak ve güvenerek iyi, düzgün ve doğru işler yapanlara, yani salih amel sahibi olan kimselere mutlaka güzel bir hayat yaşatırız diyor Allahu Teala. Demek ki bu mümkünmüş. Yani dünyadayken de güzel bir hayata sahip olmak ütopik bir hayal değilmiş. Bunun için yapılması gereken de öyle sayfalarca dokümantasyonu yapılacak kadar çok ve zor bir şey de değilmiş. Güzel bir hayata sahip olmak isteyenlerin salih amel sahibi olması yeterliymiş. Güzel bir hayatın içeriğinde herhalde başa gelen bir sürü bela, fitne, sıkıntı ve musibet yoktur değil mi? Tüm bunlardan kurtulmak isteyen kimsenin yapması gereken şey demek ki salih amelmiş. Ancak böylelikle güzel bir hayata sahip olmak mümkün olabilirmiş. Evet dostlarım, kader konusu öylesine önemlidir ki Allahü Teala'nın her şeyi yaratırken kullandığı dilin, uyguladığı yöntemin adıdır aslında kader.
Kaderi Kur'an'da kullanıldığı ve talimi yapıldığı şekliyle anlayabilirsek şayet, onun bitmek tükenmek bilmeyen bir derya olduğunu görürüz. O halde ilk yapılması gereken şey gerçek kader inancını Kur'an'dan öğrenmek olmalıdır. Ancak asıl iş aslında kader sistemi çözüldükten sonra başlayacaktır. Dünyada var olan her şey bir kadere, bir ölçüye göre yaratıldığı için bu ölçülerin neler olduğunun, sistemin nasıl işlediğinin tespiti yönünde gayret etmek büyük bir öneme haiz olacaktır. Allahü Teala evren ile ilgili ne gibi ölçüler koydu? Yaratmaya nasıl başladı? Maddeyi madde yapan özellikler, onu enerjiden ayıran farklar nelerdir? Fizik, kimya, biyoloji kanunları nasıl işliyor? İnsanın bedensel ve ruhi sıkıntılarıyla ilgili ölçüler nasıl konmuştur? Çözümler neler olabilir? Bir kere kadere bu gözle bakılınca insanın önüne çözülmesi gereken heyecanla dolu muazzam bir dünya açılmaktadır. Hepsinin ölçüsü tam ve eksiksiz bir şekilde konmuş, çözülmeyi, anlaşılmayı bekleyen koskoca bir dünya. Ve halaga kulle şeyin fekaddarahu takdira. Her şeyi yaratan ve her şeyi mükemmel bir ölçü ve dengeye göre düzenleyen O'dur. Ve kâne emrullahi kadaran makdura. Allah'ın işi ölçülü biçilidir. Ve kullu şeyin indehu bimiktar. Her şey onun yanında bir ölçüye göredir. İnna kulle şeyin halaknahu bi kader. Şüphesiz ki biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık. İnna Allaha ala kulli şeyin kadir. Şüphesiz Allah her şeye bir ölçü koyar. Ve kânallahu ala kulli şeyin muktedira. Allah her şeye bir ölçü koyan ve uygulayandır. Zâlike takdirul azizil alim. İşte bu daima üstün ve bilgili olan Allah'ın belirlediği bir ölçüdür. Velakin yunezzilu bi kaderin ma yeşâ. Ancak o rızkı belirlediği bir ölçüye göre indirir. Gad cealallahu li kulli şeyin kadra. Kesinlikle Allah her şey için bir ölçü koymuştur. Feltegal ma'u ala emrin gad gudir. Böylece takdir edilmiş bir iş için sular birbirine kavuştu.